Ee, ya e, maça gelecek olursak e, ilk yirmi beş dakika aslında kendi oyun anlayışımızı tamamen sahada e, duruşumuzda gösterdik diyebilirim. Ama e, golden sonra e, takımın biraz bu anlamda düştüğünü e, net bir şekilde söyleyebilirim. E, yani ilk kırk beş dakikanın son on beş dakikasını e, bizim oyun anlayışımızdan çok uzak bir e, oyun olarak sahada e, sergiledik. E, tabii ki sıfır içeriye girmek de bu tarz maçlarda e, çok zor, bazı şeyleri değiştirmek çok zor. İkinci yarı bazı hamleler yaptık ama e, bireysel olarak maalesef e, üçüncü golü de kalemizde görünce belli bir direnci göstermek e, tabii ki sahada zor oldu. Ama şunu söyleyebilirim. E, üzüldüğüm tek e, nokta şu. E, biz takım olarak son on haftadır e, bu şekilde pozisyon veren ya da bu şekilde gol yiyen bir takım değiliz. E, bunun farkındayız. E, tek üzüntüm buydu. Buralarda düzeltmek gerekiyor. Ama e, üç gün sonra çok önemli bir maçımız var. Artık bu maçı geride bırakıp önümüzdeki maçta daha do- doğru işler yapmak için e, yarından itibaren o maçın hazırlıklarına başlayacağız tabii ki.